İCARDİ de şunu anlayacak bu arada. O günlerde bir, sen fittin. İki, sana öyle böyle ihtiyaç yoktu. Başka forvet yoktu her şeyden önce. Ama şartlar öyle değil artık. Hani üstelik Okan Buruk'un üstündeki baskı senin göbeğinden fazla. O da bu sefer bunu seçiyor. Yapacak bir şey yok yani. İCARDİ'nin yapacak bir şeyi var artık. Birincisi pabucu dama atıldı zannediyor. Öyle bir şey yok. Galatasaray'da İCARDİ fenomeni bambaşka seviyede abi. Onu değiştirmek kolay değil. Sadece bunun onun kulağına fısıldanması, öğütlenmesi lazım. İlk günlerdeki gibi olduğunu hatırlatmak lazım. Tabii Erden Timur olsa hatırlatırdı da mevcut yöneticiler. Çünkü bu adam Paris'ten de öyle geldi. Orada sevmiyorlar beni. Messi geldi, Mbappe de var, pabucum dama atıldı dedi. Burada bir çaldı o meşhur söylenmedi hiç diye. E zaten adam salt kalite, salt kabiliyet gerekeni yaptı. Erden Timur da gerekeni yapmıştı. Okan Buruk da gerekeni yapmıştı. Demek ki şimdi herkes gerekeni yapıyor mu sorusunu sormak lazım.